Herkese merhabalar arkadaşlar. Şöyle size yine farklı farklı çekimler olunca çekip göstereceğimi söylemiştim. Şöyle Mekke sokaklarına bakmak isterseniz size böyle mağazaların, alışveriş yerlerini veya gezilecek yerlerin olduğu yerler iki videoydu. Bu ilk videomuz olsun. Diğer ikincisini de farklı şekilde yine çekip gösteririm size bakmak isterseniz size. Şöyle sokaklarda. İkinci videomuzda yine aynı şekilde kuşların falan olduğu farklı yerlerimizde bulunuyor. Onları da gösteririm bakmak isterseniz size. Kanalımızda da yine aynı şekilde Mekke serilerimiz var. Eğer bakmak isterseniz oradan bakabilirsiniz. Ara ara böyle videolarımız olunca çekip size de atmak istiyorum. Bakmak isterseniz de siz de bakarsınız. Genellikle müziksiz tercih ben ediyorum. Çünkü o manevi havayı daha rahat alabilmek için.